Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yazın kolaylıkla örebileceğiniz, hızlı ilerleyen bir örgü modeliyle geldim. otuz iki tane zincir çekerek örgü modelime başlıyorum. Elimde bir tane kalın kırmızı ipim var. Ben diğer videolarımda da bahsettiğim gibi şu anda il dışındayım ve elimde olan ipleri kullanmayı tercih ediyorum. Bunlarla sizlere model çıkartıyorum. Siz kendinize göre ip tercihinde bulunabilirsiniz. Ve elimde üç milim tığım var. Hemen ben zincir çekerek örgüme başlıyorum. Öncelikle otuz iki zincir artı dört zincir daha çektim. dört zincir trabzanım için çektim. bir, iki, üç, dört tane bırakıp bir tane tığıma doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada her bir zincirimizin içerisine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Başka hiçbir şey yok bu sırada. Üst katlarda modelimiz ortaya çıkacak. Dediğim gibi siz yün ipten yapmak zorunda değilsiniz. Yazlık iplerden yaparsanız çok güzel örgü bluzlar olur arkadaşlar. E, lif örebilirsiniz, sadece örgü bluz değil. Kırlent yapabilirsiniz. Farklı şekilde bu modelimizi değerlendirebilirsiniz. Artık bir üst sıraya çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şu şekilde tığıma doladım. Pardon, tığıma dolamıyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Üçüncüye sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Arada iki tane bırakıyorum ve üçüncüye batıyorum. Bu sıra bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde üçüncüye batmaya devam ediyorum. Şöyle bir, iki, üçüncüye battım. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncüye battım. Bu şekilde birinci, birinci sıram, ikinci sıramda tamamladım. dört tane zincir çektim. Tığıma doluyorum ve ilk boşluğuma uzunca bırakıyorum. bir, iki, eşit olmasına dikkat edin. Zaten ilk yaptığınızın hizasını getirseniz hepsi eşit olur. iki, üç, dört. Şöyle kalın olsun arkadaşlar. Benim ipim zaten dolgundu. Şöyle bir tane fıstık oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki boşluğumuzun içerisine fıstık yapmıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Tekrar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya fıstık oluşturuyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bütün sıralarda aynı sayıda çekin arkadaşlar. Yoksa görüntü güzel olmaz. iki, üç, dört. Bir sık iğne, bir fıstık sırası yapıyoruz dolduraraktan. Ee, çok basit. Üst katta da yine yerini oluşturacağız. Kümeleri oluşturacağız. Daha sonra üst sıraya da aynı modeli yapacağız. iki, üç, dört. Şöyle doluyorum ve fıstık yapıyorum. Çok kolay. Hızlı ilerliyor. Yazın istediğimiz şey ne? Güzel bir model çıkartmak ve hızlı ilerlemesini istiyoruz. Onun için bu şekilde ben sıra sonuna geleceğim. Üst sıralarda da tekrardan size göstereceğim. Şu şekilde bu sıramızı da tamamladım. Bakın kırmızıya ne kadar güzel durdu. Ee, tekrar dört zincir çektim. Döndüm hemen. Şu boş kısma bir sık iğne yapıyorum. Hemen. Tekrardan bir, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın. Tekrar bunların üstüne fıstık ve sık iğne sırası gideceğiz. bir, iki, üç, dört. Hemen buraya. bir, iki, üç, dört. Şuraya batalım. Şu şekilde göstereyim size. Bakın şu kısımların üzerine tekrardan fıstık gelecek. Buralar yine zincir kısmı, sık iğne kısmı olacak. bir, iki, üç, dört. Şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar şu şekilde oluştu. Şimdi buradaki yine kümelerimi oluşturdum. Buranın altındaki kısım kafanız karışmasın, bakın fıstık yapmışız. Öncelikle bir, iki, üç, dört. Eğer eliniz sıkıysa bu zincir sayısını beşe çıkarmalısınız. dört zincir çektim. Buraya fıstık yapıyorum. Uzatıyorum. bir, iki, üç, dört tane topladım. Yani aslında bu işlemi artık tekrar ediyoruz. Hep bu şekilde devam edecek. iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Bakın burada sık iğne varmış. Sık iğne.
Aslında siz değişiklik de yapabilirsiniz yani. Hayal gücünüzü kullanın. Ee, buraya fıstık, buraya sık iğne gelir. Yan yan gider modeliniz. Ee, isterseniz bu sırada da trabzan yaparsınız üstüne model veya alttaki trabzan sayısını arttırırsınız. Şimdi ben alttakiler şeklinde buraya fıstık, sık iğne, fıstık, sık iğne. Arkaya döndüğüm zaman e, göz bölümleri oluşturacağım ve modelim bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Birkaç sıra daha modelim ortaya çıkıncaya kadar yapacağım ki size daha net anlatabileyim, modelimi gösterebileyim. Ben dediğim gibi birkaç sıra örüp geliyorum. Şu şekilde arkadaşlar ben e, anlayabileceğiniz kadar modelimi ördüm. Şöyle koyayım. Bakın çok güzel bir yelek modeli. İnce iple de örebilirsiniz, kalın iple de. Dediğim gibi yazlık bluz yapabilirsiniz, lif yapabilirsiniz. Lif yaparsınız, yanlarını da trabzanla örersiniz veya daha sonra bir çerçeve gidersiniz. E, atkı yapabilirsiniz, fular yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz uzun bir şekilde. Kare, e, kare diyorum pardon, dikdörtgen bir şal olur. Kırmızıdan da çok güzel oldu. Çok asil durdu. Çok güzel bir gelin yeleği olur arkadaşlar. Beyaz simli angora iplerle. Harika durur açıkçası. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.